Şimdi anneler duyuyorsunuz. Yavruyu vermiş Cenab-ı Hak Hazretleri kucağına, şarkıyla, türküyle uyutuyor. Çocukların yanında. Yahu öğrensene, ilahi okusana, ilahi dinletsene. Resulullah'ın medhü senasını dinletsene o yavruya ki istidatla büyüsün. Kur'an dinletsene o yavruya. Kur'an dinletmek. Çünkü o hakikat o andan itibaren o yavruya nüfuz ediyor. O andan itibaren o yavruya tesir ediyor. Küçüklüğünden itibaren bu memleket evladını, bizim küçüklüğümüzde o vurdulu kırdılı mecmualar vardı. Acayip garayip şeyler. Şarkıyla, türküyle büyütürseniz sonunda olacağı belli tabii. Soytarı olacak sonra da. Yüce Rabbim memleket evladına istidat nasip et ya Rabbi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu yolunda gençlerimizi, gençliğimizi, evlatlarımızı, oğullarımızı, kızlarımızı daim eyle.